Pamuk tarlasında her gün aynı mücadele. Eğil, kaldır, taşı. Güneşin altında, toprağın üstünde süren bu emek bazen fark etmeden bedene zarar verir. Özellikle de sırtımıza, belimize, bileğimize. Ağır çuvalları aniden kaldırmak, dizleri değil belimizi kullanmak. İşte en çok da burada başlar kas ve iskelet yaralanmaları. Bel ağrısı, sırt tutulması, bilek burkulması hepsi yanlış kaldırma tekniklerinin sessiz sonuçlarıdır. Üstelik bu sadece yükle sınırlı değil. Aynı hareketi saatlerce tekrarlamak omuzları, boynu ve bilekleri zorlar. Kaslar gerilir, eklemler yorulur, yorgunluk birikir, ağrılar kaçınılmaz olur. Ama dikkatle, bilinçle çalışmak mümkün. Doğru duruş, dizden destek alarak kaldırmak, molalarda esnemek ve gerekiyorsa ekipman kullanmak hepsi hem gücümüzü hem sağlığımızı korur. Unutma, işini severek yaparken bedenini yıpratma. Çünkü sen sağlamsan emek de güçlüdür. Sağlıklı çalışan, verimli çalışan demektir.